Evet, herkese iyi akşamlar. Söz verdiğimiz gibi artık haftada iki defa yayın yapmaya çalışacağız. Çarşamba ve cumartesi günleri akşam 21 ila 22 arası ortalama canlı yayınlarımız ve videolarımızı sizinle paylaşacağız. Analizlerimizde her zaman söylediğimiz gibi bist100 endeksi, Bitcoin, altcoin, daha sonra altın, dolar, borsa ve soru cevap kısmına yer veriyoruz. Tabii bununla birlikte her hafta, her yayında daha doğrusu yüksek potansiyelli bir hisse analiziyle devam edeceğiz. Bu şekilde devam etmeyi planlıyoruz daha doğrusu. Dilerseniz hemen başlayalım, daha sonra soru cevap kısmına geçelim. Şimdi her zaman söylediğimiz gibi, başladığımız gibi daha doğrusu bist100 endeksi ile başlıyoruz. bist100 endeksinde şöyle bir beklentimiz var şu an, tabii şimdilik. Gördüğünüz gibi aşağı doğru hala yatay seyrine devam ediyor. 8500 altına düşmediği sürece herhangi bir sıkıntı yok. Düşmediği sürece de buralar dip olacak. 8500-9000 civarları dip olacak. Ve ne hikmetse tam da çizdiğimiz gibi daha önce şuradayken, şu noktadayken bir işte Nisan ayında şöyle bir yapı çizmiştik. Nedense tam da o şekilde bir yapı çiziyor. Bir yükselişin olabilmesi için şurası, yani 9800'lerin üstüne atmamız lazım. 9800'ün üstüne atıp şöyle bir hareket yaparsak, şu şekilde şöyle bir pullback yaparsak, şu rengi şöyle bir değiştirelim. Daha net belli olsun diye. Beyaz mı yapalım? Beyaz yapalım. Şöyle şu mavi çizginin, yani 9800'ün üstüne atarsa, atmayı başarırsa güzel bir yükseliş görebiliriz. Zaten kırmızı alanda, şu kırmızı alan bizim günlük grafikte baktığımızda bir gap yeri, gap noktası kaçtı? Tekrar söyleyelim. 10.300 ila 10.700 artık ezberlemiş olmamız lazım. Daha sonra zirvesi olan şöyle 11.250, 11.300 üstüne atarsa ve aynı şekilde şöyle çizdiğimiz gibi bir pullback yaparsa, daha sonra daha önce daha doğrusu verdiğimiz 16.000 seviyesine doğru gidecektir. Tabii şartımız nedir? 8500'ün altına düşmemesi. Şu an tabii ki buralar destek oluyor. Güzel bir destek noktası bizim için. bist100 endeksi için ve hisseler için güzel parçalı bir alım noktası diye söylemiş olalım. Zaten hissemizde de biraz sonra baktığımızda Göreceksiniz. Şimdi BIST 100 endeksinde beklentimiz böyle 8500 altına düşmediği sürece sıkıntı yok. Şurada bir 9800 üstüne atarsa hızlı bir şekilde zirvesine 11.000 seviyelerine gideceğimizi düşünüyorum. 11.000 üstüne attığımız zaman da güzel bir yükseliş bizi bekliyor diye söylemiş olalım. Dolar yükseldi, 39 TL'ye kadar yükseldi. Şu an 39.06. Dedik zaten şuraya bir 40.40,5 TL'ye kadar gidecektir şu zirvesine. Daha sonra ne yapar? Ondan sonra bir tekrar izlemeye alacağız. Destek direnç yok tabii ki. Destek 37.8, 37.80 daha doğrusu. Burada bir desteğimiz var ama buraya kadar düşer mi bilemiyorum. Buraya düşse de buradan tekrar tepki alıp dolar yukarıya doğru gidecektir. Daha sonra altın, şöyle ons altına baktığımızda geçtiğimiz hafta şöyle bir direnç seviyemiz vardı. Şöyle bir düşen çizgimiz var. Buraya üçüncü defa gelişi. Şöyle biraz daha kısa vade baktığımızda burada bir obo formasyonu görüyoruz. Şu şekilde ortalama tabii ki tam bir net bir formasyon yok. Ama kısa vade için hani Forex'le falan uğraşanlar varsa çok özür diliyorum. Şu şekilde bir obo formasyonu, yani tepe formasyonumuz var gibi. Şöyle hemen bakalım hedefimiz neresi kısa vade için. Şöyle solumuz, şöyle baş bölgemiz, burası da bizim sağ omuzumuz. Burada daha önce bir tobo formasyonu varmış. Bakın şöyle hemen sizin için çizelim. Tabii ki böyle ürünlerde altında vesaire bu destek dirençler, formasyonlar çok daha güzel çalışıyor. Şöyle baktığımızda şöyle bir sol omuz, şöyle baş, ortalama bir sağ omuzumuzla zaten hedefine gelmiş. Hedefi neresiymiş? Bakalım şöyle ortalama kabaca baktığımızda şöyle ons altında hedefi zaten bu zirvesiymiş. Şu pembe çizginin orasıymış. Oraya gelmiş, bu sefer de bir obo formasyonu oluşturmuş. Yani ters dönüş formasyonu dediğimiz tepe formasyonu, tabii kısa vade için, çünkü bu 3 saatlik grafik. Şöyle baktığımızda ons altında da şurası kırılırsa 3280 seviyesi en azından şöyle bir iğne atacaktır. Tekrar 3190 dolar seviyesine doğru altın bir düşüş yaşayacaktır kısa vadede. Tabii ki daha sonra şu pembeyle çizdiğimiz düşen trend üstüne atarsa, ki şu an net seviyesi belli değil ama şu andan itibaren baktığımızda daha doğrusu 3350'lerin üstüne atarsa, tabii ki bu her zaman söylüyoruz. Eğer bir düşen trend varsa zaman geçtikçe seviye değişir. Şu ana baktığımızda 3350 ama daha sonra tabii ki bu zaman Zamanla daha doğrusu direnç seviyesi aşağı doğru düşecektir. Yani şu yatay, daha doğrusu düşen pembe çizgi kırılmadığı sürece düşüş baskısı devam edecektir kısa vade diye söylemiş olalım. Devam edelim. Gram altın. Gram altında da benzeri bir hareket var. Şöyle direnç seviyemiz vardı. Hatta onda da tekrar şöyle bir pembe bir düşen çizelim. Şu şekilde. Görüntü aynı. Zaten doların hani çok fazla etkisi yok. Zaten yukarıya doğru yavaş yavaş gidiyor ama gram altının grafiği de doğal olarak ons altının grafiğine benzemeye başladı. Burada da aynı şekilde bir obo formasyonu sanki var gibi şu şekilde. Şöyle baktığımızda aynı. Hiç fark yok. Burada tobo'dan bahsetmiştik ons altın için. Burada da bir obo benzeri bir hareket var şu an. Gerçekleşecek mi bakalım. Şöyle ortalama seviyemiz neresi? Şu şekilde şuranın altına düşerse onun da gram altının da şöyle baktığımızda kısa vadeli hedefi şurası kırılmak şartıyla kısa vadeli şurası, yani 4124'ler aşağı kırılırsa 4014'e kadar gram altında bir düşüş bekleyebiliriz kısa vade için, böyle söylemiş olalım. Ama yükseliş için de şu andan itibaren baktığımızda 4200 ve daha sonra zirvesi olan şurası, yani 4300 seviyesi eğer yukarıya doğru kırılırsa gram altın yükselişine devam edecektir diye söylemiş olalım. Bitcoin zirvede, artık buralardan bir düşüş gelme ihtimali var. Geçtiğimiz hafta neden bahsetmiştik? Şöyle bir ihtimal tabii ki şu an sol omuzumuz var, başımız var ama bir de sağ omuz lazım. Şu turkuaz çizginin oraya gelip şu şekli daha doğrusu oluşturup yukarıya gitmesi için zirvesi nerede kaldı? 112.500'lerde kaldı. Ve kısa vadede şöyle 2 saatlik grafiğimizi açtığımızda zaten burada bir de bir yükselen trendimiz var beyazla gördüğünüz. Şöyle hemen göreceksiniz. Şöyle gördüğünüz beyaz destek yükselen trendimiz var kısa vadeli. Orada da bizim destek noktamız şu an baktığımızda Bitcoin, bakın oradan tepki aldı. Bunu gündüz çizmiştim ama 106.700'ler ortalama, şöyle 106.500 seviyesi. Bitcoin'de aşağı kırılırsa sanki şu çizdiğimiz tobo formasyonunu oluşturmaya, bu şekilde oluşturmaya gidecekmiş gibi görünüyor. Tabii ki bu bir ihtimal. Buralardan döner mi bilmem ama 88-90 binlerden dönmesi lazım şu toboyu oluşturması için. Burayı kırmazsa da, daha doğrusu bu şekilde oluşturmazsa veyahut da burayı sert bir yükselişle gelip 106.800'leri, 106.600'leri destek haline getirmezse, getirmediği sürece düşüş ihtimali var. Ama 106.000 üstünde kaldığı sürece yükselişine devam edebilir. 106.600'e dikkat, düşerse düşüş sanki bir miktar daha gelecek gibi görünüyor. Ama üstünde kalırsa dediğim gibi yükselişine devam edecektir Bitcoin diye söylemiş olalım. Ethereum'da da şöyle bir yapımız var. Şu an sağlam duruyor diğer altcoin'lere göre ama şöyle baktığımızda 2700 diyelim, 2700 seviyesi kırılırsa 3160 dolar seviyesine doğru gidecektir. Daha sonra zaten zirvesi hedefimiz daha doğrusu 4100 4200 dolar seviyesi olacaktır. Ama şurası kırılırsa, şurada çizmişiz, hemen bakalım. Şu yapı aşağı doğru kırılırsa 2540 seviyeleri, sanki şu destek noktasına 2090'lara kadar Ethereum düşecek. Oraya düşerse de bana göre çok güzel bir alım fırsatı vermiş olacak diye söylemiş olalım. XRP'ye baktığımızda XRP'de de çok soran var. XRP'yi de soran var. Şurada düşen bir trendimiz var gördüğünüz gibi pembeyle ama kırılmış. Şurada pullback seviyesinde çok oyalanıyor. Artık buralardan dönmesi lazım XRP'de. Buralardan dönüp şu seviye üstüne atarsa eğer 2000, daha doğrusu 2.65 cent seviyesi, 2 dolar 65 cent seviyesi yükseliş başlayacaktır. Ama buranın altında kaldığı sürece 2600-2500 seviyeleri, pardon 2.6 seviyeleri altında kaldığı sürece düşüş baskısı devam eder. Buranın üstüne atarsa şöyle bir, daha önce zaten burada bir tobodan bahsetmiştik. Buranın hedefi gelmişti ama burada da sanki ihtimal bir tobo formasyonumuz var. Şöyle burası bizim sol omuzumuz. Şurası bizim baş bölgemiz. Burayı da güzel bir sağ omuz yaparsa artık XRP'de de yükseliş başlayabilir. Bir trend başlayacak daha doğrusu diye söylemiş olalım. Buranın da hedefi neresi? Hemen onu da sizinle paylaşalım. Şu şekilde XRP'de de tabii ki eski zirvesine, bir önceki zirvesine doğru gidecektir. Ki burası zaten en zirve seviyesi. Doğru mu? Şurası ortalama 3.65 dolar seviyesi bu formasyonun hedefi olacaktır diye söylemiş olalım. Çok fazla uzatmayalım. Dilerseniz hemen hisse senedimize geçelim. Bakalım durumu nedir? Geçen hafta ve daha önceki haftalarda da zaten değinmiştik hisseye.
Ve analize geçmeden önce size her zaman ne diyoruz? Biz uzun vadeli işlem yapıyoruz ve uzun vadeli işlem yapmayı öneriyoruz. Onun için sizlere de uzun vadeli işlem yapmanızı her zaman öneriyoruz. Kısa vade için, kısa, kısa vade yaptığınız işlemlerde eğer bu işi bilmiyorsanız sıkıntı yaşarsınız ve paranızı kaybedersiniz mutlaka diye söylemiş olalım. Şimdi Politeknik hissemiz daha önce isterseniz bakalım, zaten paylaşmıştım sizinle. Şurası 2014'ten 2024'e kadar 10 yılda kaçtı? Şöyle hemen bakalım isterseniz. Çok güzel yükselmiş. Şirkette herhangi bir sıkıntı yoksa 8 TL'den 27.000 TL, 27.600 TL'ye yükselmiş. Şöyle bakalım. Doğru mu? Zirvesi neresi? 27.647 TL'ye kadar yükselmiş 10 yılda. Yani bu parayı nereden kazanabilirsiniz? İstiyorsanız kendi hesabınızı kendiniz yapın. Ha, bundan sonra bu parayı kazanacaksınız diye demiyorum. Ya bir vaat olarak beklemeyin. Şurada yanlış görmüyorsam kutucuğun içinde, parantezin içinde %320.903'lük bir yükseliş yapmış 10 yılda Politeknik. Tabii son çeyreğe baktığımızda zarar etmiş. Ama gene bu zarara rağmen zaten düşmüş. 27.000 TL'den 6.000 TL'ye düşmüş. Şimdi temel olarak böyle bir durumu var ama teknik olarak bir de bakarsak, bakın teknik olarak da şöyle geçmişine baktığımızda 2021 ve 2022 yılı arasında burada güzel bir çanak kulp formasyonu oluşturmuş. Teknik olarak baktığımızda şöyle hemen göreceksiniz. Bakın çanağımız, bu da kulpumuz. Daha sonra dinlenmiş. Çanak seviyesini, direnç seviyesini destek almış. Şurada 640-630 TL seviyesi. Daha sonra güzel bir şekilde yükselmiş. Çok fazla video uzamasın diye bu şekilde kısa kesmek istiyorum. Bakın burada bu çanağın dibi 262 TL'ymiş. Daha sonra bakın çanağı tamamlamış. 1, 2, 3, 4. Çanağı 4 defa katlamış. Hatta 5.'ye geliyormuş. Bakın 4,5 diyelim. Burası 5. 32.000 TL'ye gelseydi 5 defa şu gördüğünüz, pardon buradaki çizgi şurayı kaçırmışız. Daha doğrusu kaldırmışız. Biraz önce kaldırdım yanlışlıkla. Şu çanak kulp formasyonu, bakın bu haftalık bir grafik bu arada. Haftalık grafik ne demek? Şu gördüğünüz mumlardan her bir tanesi bir haftada oluşmuş demek ve dolayısıyla da uzun vadeli bir grafik, uzun vadeli bir analiz demek. Bir haftalık grafik bu. Burada da şimdi bir çanak ihtimali var. Burada çanağımız oluşmuş, kulpumuz oluşmuş. Güzel. Net formasyonu görmeden tabii ki işleme girmek doğru değil ama burada şöyle baktığımızda haftalık grafiğimizde günlüğü açalım hatta.
Şu daha önce çizdiğimiz çizgileri şöyle kaldıralım. Kafamız karışmasın. Şurayı. Daha önce aynı şekilde bu uzun vadeli grafiği formasyonu 4,5 defa katlamış. 4,5'a katlamış. Çünkü biz her zaman zaten ne diyoruz? Diyoruz ki uzun vadeli büyük çanak formasyonları, işte tobo formasyonları vesaire, bunların hedefi de kat kat oluyor. Yani birkaç defa katlanabiliyor, katlayabiliyor kendisini. Şimdi buraya baktığımızda çok güzel bir destek noktası var. 6000 TL. Değil mi? 5800 TL en son. Burada da sanki bir tobo formasyonu oluşturuyor gibi. Tobo formasyonu neydi? Hemen tekrar hatırlayalım. Zaten iki defa çizdik. Şurası sol omuzumuz, şurası baş bölgemiz, şurası da ihtimal sağ omuzumuz. Burası dip seviyesi gibi görünüyor. 8800 müydü? Pardon, 5870 TL, 5850 TL eğer aşağı kırılırsa şu gördüğünüz yapının ihtimali ortadan kaybolur gibi. Ama şöyle güzel bir yükseliş gösterirse, şöyle hemen çizeyim. Bana göre çok güzel olacak. Niye çizmedi bu? İşte şöyle bir, diyelim ki şöyle çıktı. Buraya çıktığı zaman o zaman diyeceğiz ki tamam, formasyonumuz tamamlandı. 8600 TL'ye geldiği zaman diyeceğiz bu çok güzel formasyon tamamlandı. Net olarak hedefi 12.400 TL olacak. Ama daha sonra çanak tamamlama seviyesi var. Eski zirvesi 27.600 TL ve diğer burada çanak formasyonunu 4'e katlamıştı. Biz de şöyle bir öngörüde bulunalım veyahut da bir tahmin yapalım. Tahminimiz nedir? Şöyle diyelim ki şu çanağı tamamladı. Hemen çanağımızı çizelim. 27.600 TL'ye kadar geldi. Öyle mi? Evet. Daha sonra bir önceki orta ve uzun vadeli, daha doğrusu uzun vadeli çanağını kaça katlamıştı? Şöyle hemen çizelim. 4,5'a katlamıştı. Burası 1'e katladı. Tabii önce 27.600-800 TL seviyesinin üstüne atması lazım. Daha sonra burası ikinci katlama seviyesi. Tabii bunu böyle yapıyoruz ama bu böyle basit bir şey de değil. Yani buraya çok basit gidecek. Pardon, şöyle. Bunun için sabır gerekiyor. Sabrınız varsa, inancınız da varsa beklersiniz. Yoksa şu şekilde 1, 2, 3'e bile katlarsa şöyle bakalım. Şu andan itibaren baktığımızda siz bakın istiyorsanız o. Yani daha önce ne yapmıştı? 10 yılda %350 bin. Buraya baktığımızda %50 bin ama şöyle diyelim ki 2'ye katlasın. Hatta 2,5'a katlasın. Şu çanağı bir önceki çanağı 4,5 defa katlamıştı. Ama şu an baktığımızda bu çanağı, bu biraz daha büyük bir çanak. 2,5 defa katlarsa gördüğünüz gibi %20 bin, 22 bin yani 200x yapacak gibi görünüyor. Katlarsa tabii ki. Muhtemel tabii ki burası gelecek diye bir şey demiyoruz illaki ama teknik olarak böyle daha önceki formasyonlara baktığımızda burada aynı şeyi yapmış. Burada yapmış, aşağıda yapmış, kaç defa yapmış bu şey. Bakın burada da çanak formasyonu var, katlamış. Burada da aynı şekilde, burada da aynı şekilde. Yani çanak formasyonları oluştura oluştura gittiği için artık bundan sonra yapmasa da o da bizim şanssızlığımız. Ama katlarsa dediğim gibi en az bir 200'lük yükseliş potansiyeli uzun vade tabii ki. Uzun vade dediğimiz her zaman söylüyoruz. En az bir yıllık zaman dilimi demek. Bu kısa vadeli dediğimiz zaman dilimi ise 6 ay ve 6 süre demek. Beklemek isterseniz tabii siz bilirsiniz. Almak isterseniz siz bilirsiniz. Böyle bir beklentimiz, ihtimalimiz var. Bu konuştuğumuz rakamlar tabii ki yüksek ama sabırda değeri yüksek bir durum herkeste de bulunmaz. Bu şekilde söylemiş olalım. Dilerseniz biraz soru cevap yapalım. Kimler neler sormuş. Ondan sonra uzatmadan videomuzu bitirelim. Tabii öncelikle kanalımıza üye olan arkadaşlarımızın sorularını alacağız. Hemen şöyle bakalım kimler var. Hemen Özkan'dan başlayalım. Merhaba, hoş geldin Özkan. Sayas'a bakalım. Bir de bazı arkadaşlar bu soru cevap kısmından biraz rahatsız oluyorlar ama yani burada biz soru cevap yapmadıktan sonra ne anlamı var? Sorulan soruları cevapsız bıraktıktan sonra tabii öncelikle burada şey yapacağız. Üyelerimizin analizlerini yapacağız ama daha sonra analizini yapmadığımız, hani soru soran olursa da analizini yapmadıysak da mutlaka videonun altına, video bittikten sonra, canlı yayın bittikten sonra ama bir 10 dakika sonra geri dönün. Videonun altına yorumunuzu yazın, hissenizi yazın, hemen analizini yapıp sizinle paylaşalım. Şimdi Sayas'a geçelim şöyle.
Bakalım durumu neymiş. Sayas'a daha önce bakmışız. Güzel bir düşen takozumuz varmış. Hatta 27 TL'yi güzel bir destek noktası demişiz. Yani buradan almış mıyız? Hayır. Buradan çok güzel bir yükseliş yapmış. Şu an şu formasyonun direnç seviyesinde. Şöyle ortalama güzel. Orta vade beklediğiniz zaman Sayas'ta Özkan güzel bir kar alacağını ben düşünüyorum. Şöyle nerede bizim aracımız? Şurayı biraz şöyle çekelim. Şu an direnç seviyesinde 40 TL'nin üstüne atarsa 105 TL'ye kadar bana göre gidecektir ilk etapta. Daha sonrası da var. Daha sonra şöyle bir ortalama bayrak formasyonu beklentisi, daha doğrusu görüntümüz de var. Onun da hedefi şöyle baktığımızda eski zirvesi olacaktır. Sayas uzun vade için bana göre çok güzel bir yerde. Burada sağlam bir desteğimiz var 20 TL'de. Şurayı şöyle biraz daha kısa vade için bakmak istiyorum, Özkan için daha doğrusu. Çünkü direnç seviyesine gelmiş. Burada hacimli bir kırılım olursa güzel gidecektir. Şöyle tam direnç seviyesinde diyebiliriz Sayas için. Şöyle biraz daha yanaşalım. Şuraların hedefini zaten verdik. Burayı kaldıralım. Evet, şurada güzel bir direnç seviyemiz var şu an. Oraya takılıyor. Eğer burası kırılırsa ortalama 40-42 TL üstüne atarsa Sayas bana göre orta ve uzun vade için çok güzel bir yerde. Bol kazançlar diye söylemiş olalım Özkan için. Şimdi bir de Recai'miz var bizim. Recai'ye de bakalım hemen. Teşekkürler, hoş geldin Recai. Soru sormamış, hisse sormamış daha doğrusu. Esat da bizi sürekli takip ediyor. Sen de hoş geldin Esat. Devam edelim. Gentaş'a hemen bakalım. Şöyle grafiğimizi günlük olarak açalım. Oo. Buna çok önceleri bakmışız. Vay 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 vay. Şurayı kaldırayım ben. Şöyle hemen şunları. Şurada da bir hedefimiz varmış. 12 TL hedefi vermişiz. Oraya kadar zaten gelmiş. 12 TL gelmiş. Sonra ya yıllar önce bakmışız buna belli ki. Gentaş şu an baktığımızda bir düzeltme yapıyor. Görüntüsü çok hoş görünmüyor. Zaten yeterince yükselmiş. Şurada bir yapımız var ama Şu 20 TL, 21 TL altına düşmemesi lazım. Düşerse sanki güzel olmayacak gibi. Görüntüsünü açıkçası eğer yeni aldıysanız veya almayı düşünüyorsanız bana göre çok güzel bir yerde değil. Onun yerine daha önce defalarca analizini yaptığımız diplerde olan güzel bir düzeltme yapmış olan hisseleri tercih ederseniz bana göre daha iyi yapmış olursunuz diye söylemiş olalım. Şimdi videoları haftada iki defa yapacağımız için biliyorsunuz boğazımdan rahatsızım, çok fazla şey yapamıyorum, konuşamıyorum. Bu arada lütfen bir beğeniye yapışabilir miyiz? Bir beğeni atalım. Daha fazla kişiye ulaşmak için bir desteğinizi bekliyoruz. Şöyle bir iki saniyenizi ayırıp bir yayını beğenirseniz size zahmet. Videolarımızı sıklaştırdığımız için haftada iki defa yapacağımız için bu şekilde kısa süreli video paylaşacağım. Daha doğrusu yayınları biraz daha kısa tutacağım ama dediğim gibi sürekli olması için desteğinize ihtiyacımız var. Desteklerseniz yeterince etkileşim olursa videolarımızı sıklaştıracağız. Dediğim gibi eğer burada bakmamışsam hissenize lütfen video bittikten sonra, canlı yayın bittikten sonra yorum bölümüne yazın. Analizini yapıp sizinle paylaşacağız. Söyleyeceklerim bu kadar bu akşamlık. Sonraki videolarda ve sonraki yayınlarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.